Türkiye'nin en çok tercih edilen beldeleri Antalya, Fethiye ve Bodrum'da yaz tatilini geçirmek isteyenler erken rezervasyon fırsatlarıyla maliyetleri %50 oranında düşürüyor. Tatil sezonu yaklaşırken erken rezervasyon fırsatları dikkat çekiyor. Tatil yapmak isteyenler ön rezervasyonla daha uygun fiyatlara tatillerini yapabilecek. Erken rezervasyon seçeneği tatilcilere %50 daha uygun fiyatlar sunuyor. En çok tercih edilen tatil beldelerinden Antalya, Fethiye ve Bodrum'da erken rezervasyon fırsatıyla yaz sezonunun en kalabalık dönemi Ağustos ayında iki kişi gecelik ortalama 2000 ila 2500 TL arasında tatil yapabilecek. Normal sezonda rezervasyon yaptırırlarsa bu fiyat gecelik 4000 ila 5000 TL'yi buluyor. Erken rezervasyon fırsatlarında en az 3 gece 4 gün tatil seçeneği bulunurken fırsattan yararlanmak isteyen iki kişi erken rezervasyonla 5000 ila 6000 TL karşılığında tatil yapabilecek. Yaz sezonunun başlamasıyla bu fiyat 10.000 ila 12.000 TL fiyatlarını bulabiliyor.